Washington'dan merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da Yaşam programıyla karşınızdayız. Bu programda dünyanın dört bir yanından farklı kültürlerden gelen ve hepsi birbirinden başka Amerika deneyimi yaşayan insanların öykülerini bulacaksınız ve Amerika'da yaşamın siyasetten uzak halini, sokakta konuşulanları getireceğiz ekranlarınıza. Hadi başlayalım. Buraya, Amerika'ya tam elli bir yıl önce gelen bir göçmenin hikayesini dinledik bu hafta. Amerika'da Türk nüfusun çok da fazla olmadığı yıllarda hayatında ilk kez uçağa binip ilk kez yurt dışına okyanus aşarak çıkan Mehmet Halıcı'nın bu ülkedeki yaşam tecrübesi birçoklarından farklı. Halıcı bize hem o yılları anlatıp hem de hayatından kesitleri paylaşarak Amerika'da yaşama dair farklı bir pencere açtı. Bu hafta programımızda Amerika'da çok fazla Türk'ün yaşamadığı yıllarda bu ülkeye göç eden, tam elli bir yıl önce buraya gelen ve birçok meslekte e, görev alıp bugünlerde emlakçılık yapan Mehmet Halıcı ile birlikteyiz. Mehmet Bey, siz Amerika'ya bin dokuz yüz yetmiş üç yılında geldiniz.
Evet.
Nasıl geldiniz? Niye geldiniz? O zamanlar öyle herkes Amerika'ya gitmiyordu herhalde. Uçağa bile binmiyorlardı.
Valla ben de ilk defa uçağa binmiştim hayatımda ve ilk defa bir uçak görmüştüm.
Nasıl oldu?
Ee, benim bir yeğenim vardı. Ee, İstanbul'da kuafördü kendisi. İsmi Hamza Halıcı, duysun o da. O, ona bir teklif geliyor. Amerikan Embasi'nde çalışan bir Amerikalı hatunla. Ben size diyor Amerika'ya göndereceğim ve green card alacağım diyor. Bizim aile büyük bir aile. Ailenin ilk okula giden ve o anda aşağı yukarı lise ikinci sınıftaydım. Bir gün geldi bana, yeğenim dedi böyle böyle bir şans var benim, Amerika'ya gitmek istiyorum dedi. Ama biliyorsun dedi ben Türkçeyi zor konuşuyorum. İngilizceyi nasıl öğreneceğim bilmiyorum. Ben seni dedi gittikten sonra sponsor etsem Amerika'ya gelir birbirimize yardım ederiz dedi. Bir şartla geldim buraya. Ben hep doktor olmak isterdim. Niye derseniz o Toros Dağları'nın eteğinde köylerde doktor diye bir şey yok, hap diye bir şey yok. E, yeğenimle anlaşma yaptım. bin dokuz yüz yetmiş üçte imtihana girdiğim zaman tıpı veya Orta Doğu tekniği kazanırsam tekrar Türkiye'ye dönmek üzere Amerika'ya gelirim dedim.
Kazanabildiniz mi?
Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş üçte ben burada çocuk doğururken, her gün imtihan sonuçlarını beklerken Embasi'deki sekreter bir gün aradı, aradı beni. Mehmet dedi bir gel konuşacağız. Oturduk. Sana iki tane haberim var dedi. E, hangisini duymak istiyorsun? Bir tanesi kötü, bir tanesi iyi dedi. Söyle dedim, kötüyü söyledi. bin dokuz yüz yetmiş üçte üniversite giriş imtihanlarının çalındığını ve iptal olduğunu.
Sonra Türkler arkadaşlarla tanıştık.
Çok Türk var mıydı o zamanlar burada?
Ya çok azdı ya. Mesela ne bileyim kırkı geçmezdi herhalde. Ya onu bir söyleyeyim şöyle.
Şimdi?
Bir zaman Yunanlarla top oynayacaktık. Futbol oynayacaktık, Türkçe söyleyeyim. Biz Embassy'den, Embassy'den gittik, Embassy'den müsaade aldık. Kapıcıyı, aşçıyı, kim bulabilirsek dört kişi Türk takımı kurmak için.
Türk takımı kurmak için mi? <laughs> O kadar azdı Türkler.
Evet. O kadar az Türkler.
Peki sonra yıllar nasıl gelişti? Sizi hangi meslekleri yaparak devam ettiniz?
Üç tane arkadaş şef olduk. Bir tane arkadaş ayrıldıktan sonra sonra quality kontrolüne geçtik.
Kalite kontrol.
Kalite kontrolüne ve sonra ben Amerika'yı dolaştım. Her gittiğim yerde, açılan yerlerde ekmeklerin, krosanların, pastry'lerin iyi çıkıp çıkmadığını kontrol ediyordum. Ve Fransızlar çok kızıyordu bize. Çünkü Fransızların elinden biz bu işi aldık.
Epey bir bayağı aşçılık yaptınız yani. Kaç yıl sürdü bu?
Aşçılık demeyeyim de e, ne derler ona? Yani bir nevi aşçılık.
Hı hı.
E, on sene çalıştım.
Ne kadar sürdü bu? Sonra?
O arada evlenmiştim. E, hanımın babası ne zaman görürsem başkasına çalışmaktan hiçbir yere gidemezsin. Kendi işini kur. Madem bu işte çok iyisin. Kendine bir bakery, yani bir fırın aç, bir pastahane aç. Ee, tabii bizde para yoktu. <laughs>
İş kurmak kolay değil değil mi Amerika'da tabii?
Evet, sonra onların bütün işleri emlak işleriydi. Emlakta ne kadar başarılı olduklarını görünce ben dedim bakery işlerinden de epey yorulmuştum. Neredeyse on altı saat çalışıyorduk biz. on altı saat çalışıyorduk ama sekiz saat parası ödüyorlardı. Sonra oturdum, ne yapacağım? <laughs>
Yeni bir kariyer planı.
Yeni bir kariyer planlarken hanımın, eşinin ailesini düşündüm, emlak. E, tabii onlar da bakıyorsun, duyuyorsun Amerika'da çok insanların en zengin olduğu sektör emlak sektörü.
Neden öyle?
E, çünkü e, emlakta her zaman değer var.
Siz emlakçılığa başladınız. Kaç yıl oldu? Ne zaman başladınız emlakçılığa?
bin dokuz yüz seksen üç.
Oo, kırk yılı geçmiş.
Evet.
kırk yıldır kaç ev aldınız, sattınız? Sayısızdır herhalde.
Vallahi sayısını bilmiyorum ama ben e, öğrenmeyi çok seven bir insanım. Sadece emlak alım satışları değil, e, arsa alıp
Ev yapmak içine mi?
ev yapmak, arsaları alıp bölmek, e, yani emlak üzerine A'dan Z'ye ne varsa bu konularda e, çalıştım ve bu konularda e, başarılı oldum.
Hı. Türkiye'de de e, Amerika'da ev almanın, yatırım yapmanın e, karlı bir şey olduğu konusunda reklamlar görüyoruz internette. E, bu ne kadar gerçekçi? Türkiye'de yaşayan biri buradan ev alabilir mi?
Tabii alabilir.
Nasıl alabilir?
Ee, genellikle yüzde otuz kırk peşinat verdikten sonra bunlara borç veren şirketler var. Mortgage şirketleri.
Yurt dışında yaşayan birine de veriyor.
Evet, evet, evet. Bunlar alabilirsiniz. Ama Türkiye'den biraz geçmişinizi arıyorlar. Mesela hangi bankayla deal ettiniz? Bankadan referans mektubu bekliyorlar.
Referans mektubu. Size başvuranlar oluyor mu Türkiye'den biz burada ev almak istiyoruz yatırım amaçlı diye?
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz?
Türkiye'den yatırım amaçlı. Ben her şeyden önce ne kadar bütçeleri var onu konuşuyoruz genellikle.
Bütçe tabii. Nelere dikkat etmek gerekiyor Amerika'da yatırım amaçlı ev almak için?
Bir defa Türkiye'deki o çıkan ilanlardan çekinsinler. O, o ilanların hiçbirisi doğru değil.
Neden?
Ee, bunun örnekleri var. Bu son yapılan projelerde bana geldiler bilhassa dört beş sene önce böyle bir şeye katılmak ister misin? E, ben bunların niyetlerini anladıktan sonra katılmadım.
Nasıl bir projeydi? Neredeydi?
Bunlar Baltimore, Maryland'da Baltimore'da, Baltimore kent şehrinde yapılan bir sürü e, alış satış var.
Kenti var. Hı hı. Hı hı.
Ve bu konuda Türkiye'den acayip telefonlar geldi bana. E, üç yüz yetmiş tane duyduğuma göre yer satmışlar. Bunların yüz yetmiş kişiye. E, Türkiye'den telefon edip ağlayanlar oldu.
Neden? Ne olmuş ki?
Çünkü bunların verdikleri şeyin hiçbiri doğru çıkmadığını.
Ne doğru çıkmamış? Ev mi yok ortada?
Mesela on bin dolara aldıkları bir yeri yüz otuz yüz kırk bin dolara satmışlar bu insanlara. Hmm. Bu insanlara işte ayda bin dolar kira vermek var diye. Bu kirayı nasıl ödüyorlar? Aldıkları paradan bir sene kirayı ödüyorlar. Bir sene sonra bittikten sonra kira para gelmiyor artık. Bu para gelmeyince tabii bunlar şüpheleniyor ne oldu falan diye. Aa, benim, bizim ofiste yirmi kişi geldi bir gün.
Buraya mı gelip bakıyorlar evlere? Türkiye'den.
Evet. Ben sadece onlara tavsiye olarak gidip avukatlarla konuşmasını tavsiye ettim. O işleri yapan birkaç tane bu tap işlerini yapan şirketlerin de iflas ettiğini okudum ve duydum. Ee, Açıkça kandırmışlar. Yani o
Yani evin değerinin çok üzerinde gösterip
çok büyük, bazı evlerin içine giremezsiniz.
Nasıl yerler? Böyle eski evler mi?
Çok eski, dökülüyor.
Hmm.
Kapıdan içeri giremezsin.
O fiyata ev mi olur zaten? on bin dolara, <laughs> otuz bin dolara ben hiç ev görmedim Amerika'da. Var mı öyle evler?
İçi su dolu, bazılarının su, su dolu. beş altı tanesine gittim baktım. Yani ben bakamadım çünkü e, hakikaten üzüldüm. Yazık olmuş yani, e, inanılmaz. Şimdi geldiler burada kendileri e, tamir etmeye çalışıyorlar.
Mehmet Bey, siz elli bir yıla birçok iş sığdırmışsınız ve birçok insan tanımışsınız. Ee, Amerika'da yaşam zor mu, kolay mı? Sizin tecrübenize göre nasıl anlatırsınız?
Ya benim bir sözüm var, onu söyleyeyim size.
Buyurun.
Çalışan insanlara her çalışan insana her yerde ekmek var.
Amerika'da o ülkelerden biri mi?
Amerika'daki ekmek biraz daha çok.
Öyle mi?
Çalışırsanız kazanırsınız bu memlekette. Yani bu memlekette çalışıp da aç kalan demek ki aynı aynada kendilerine baksınlar.
Zorlukları neler buranın?
Geldiğiniz vize, green card'la mı geliyorsunuz, öğrenci olarak mı geliyorsunuz, kaçak mı geliyorsunuz? Tabii bu durumlarda zorluk çekebiliyorsunuz. Yani geldiğiniz yerdeki ailenizin maddi durumu da çok önemli.
Bir süre destek olunması gerekiyor burada yaşayan insana tabii.
Tabii, tabii, tabii. Destek olmazsan bir yere gidemiyorsun.
Şimdi elli bir yıl önce geriye gittiğinizde, baktığınızda neleri farklı yapardınız? Neleri aynı şekilde tutardınız?
Daha zengin olabilirdim.
Neden olmadınız?
<laughs> Çünkü bilmiyorduk.
Hmm. Nerede hata yaptınız yani?
Yani ben ben bir köy çocuğum, köylü çocuğum yani. Anadolu'nun bir köyünden ne elektrik vardı ben oradayken, ne su akar, evde su vardı. Böyle bir yerden yani ticaret yapan bir ailenin içinden gelmedim ben. Biz dağlarda koyun güttük. Ağıllara gittik, koyunları besledik. Biz başka bir şey görmedik. Benim gittiğim lisede kütüphane diye bir şey yoktu. Biz kahvelerden gazete çalarak haberler okurduk. Paramız yoktu gazete almaya. Hep çalışıyoruz. Yani elli bir senedir e, hep çalışıyorum ben. Hala çalışıyorum. Emekli olduğum halde çalışıyorum.
Emeklilik nasıl burada? Nasıl olabildiniz emekli?
Yani tabii Social Security'niz olunca S S N numarası diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, o,
Türkiye'den farkını anlatın bize birazcık.
Türkiye'yi ben hiç bilmiyorum.
Türkiye'de hani çalıştığınız zaman belli bir süre emekli oluyorsunuz. Ömür boyu az da olsa o maaşınızla yaşıyorsunuz. Burada nasıl?
Burada koymuş olduğunuz paraya göre sizden Social Security parası kesiyorlar.
Hmm.
O paraya göre hesaplayıp ona göre maaş veriyorlar.
O, o emekli maaşıyla geçinilebiliyor mu burada? Biraz az diye biliyorum.
Yani şöyle şöyle söyleyeyim. Yani ben söylüyorum, ben üç bin beş yüz dolar alıyorum.
üç bin beş yüz dolarla tek kişi geçinebilir.
Evet, doğru.
Ama bir aile için biraz zor.
Evet. Gençlere ne söylemek istersiniz? Ne tavsiyede bulunmak istersiniz?
Gençlere söyleyeceğim, çalışsınlar. Her şeyden önce çalışsınlar ve okullarını bitirsinler. Veya bir sanat üzerinde,
Amerika'da o da değerli değil mi?
el sanatları çok değerli Amerika'da.
Hangi meslekler? Biraz sayın bize.
Ben size söyleyeyim, bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'nin, Türkiye'den gelenler, terziler, marangozlar,
Elektrikçi, muslukçu.
elektrikçi, bütün el işlerini yapan en iyileri de kuaförler.
Peki atıyorum bir e, tesisatçı birisi gelip burada hemen o mesleği yapabilir mi? Yoksa onun okuluna gitmesi gerekiyor mu burada?
Buradan sertifika alması gerekiyor. Burada bir Allah biraz lisan bilirse olabilir.
Zor mu o?
Veya sertifikası olan bir e, sanatkarın yanında çalışırsa onlar bunları sponsor edip green card bile alabiliyorlar. Ve onları
Kazançları nasıl biliyor musunuz?
e, çok iyi ya. Bir, bir, bir diyelim ki e, su tesisatçıyı çağırın evinize, ne kadar charge ediyor size?
Ne kadar?
Gelmek için en aşağı yüz yetmiş beşten iki yüz elli dolar değişiyor.
Sadece teşhis koymaya.
Sadece evinize gelmek için.
Sonra iş yaparsa
Evinize geldikten sonra her saat ve her yarım saat başına yüz yetmiş beş dolar alıyorlar.
memnun musunuz burada olmaktan?
Memnunum, çok memnunum. Güzel bir hayat yaşadım ve daha da geleceği var tabii bunun. Ee, yani Toros Dağları'ndan bir köyden kalıp gelip de burada böyle bir hayatı yaşayabilmek için herkese nasip olmuyor. Ee, bana oldu diyeyim ve çok şu anda çok memnunum Amerika'dan, burada yaşamaktan. Yani en çok özlediğim şey memleketim. Hala özlüyorum. Bilal'ın elli bir seneden sonra hala özlüyorum ben.
Mehmet Halıcı, çok teşekkür ederiz bizimle hikayenizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Teşekkürler.
New York'ta son dönemlerde artan ve göçmenlerle ilişkilendirilen suçlar birçok kent sakinini tedirgin ediyor. Bazıları son iki yılda kente akın eden belgesiz göçmenleri bu durumdan sorumlu tutuyor. V O A bu konudaki tartışmaları güvenlik yetkilileri, politikacılar, aktivistler ve göçmenlerle konuştu.
New York'ta sığınmacıların statüsüne ilişkin tartışmalar, Ocak ayında Times Meydanı yakınlarında bir grup göçmenin iki polis memuruna saldırdığı iddialarının ardından alevlendi. Dava sonuçlanmamış olsa da New York'un sığınılan kent statüsünü yeniden gözden geçirip geçirmemesi gerektiği sorusu gündemde. Şu anda yerel kolluk kuvvetlerinin federal göçmenlik makamlarıyla işbirliği sınırlı.
Göçmenler suç işleseler bile göçmenlik makamları bilgilendirilmiyor. Bu da sınır dışı edilmelerini engelliyor. Bu konuda kamuoyu da bölünmüş durumda.
I think that um,
Mahkemeler göçmenlik ve gümrük muhafazayla iletişim kurmalı ve suç işleyen göçmenlerden kurtulmalı.
Otellerde göçmenler var ama sorun yaşamadım. Özgürlük heykelindeki sözlerde ne yazdığını görüyorsunuz. Yorgunlarınızı, yoksullarınızı, özgürlük için yanıp tutuşanları bize verin diyor. New York'un anlamı zaten bu.
Göçmen savunucusu aktivistler de konunun abartıldığını düşünüyor.
I absolutely think that the
Sığınma statüsünün devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Suç işleyen göçmenler üzerinden olumsuzlukları vurgulamak, belli bir grup insanı günah keçisi yapmak alışılagelmiş bir durum.
New York Belediye Başkanı Eric Adams, Ağustos ayında yaptığı basın toplantısında sığınma statüsünün değiştirilmesi gerektiğini savundu.
People who commit violent.
New Yorklulara ve göçmenlere şiddet uygulayanlar cezalarını çektikten sonra ülkemizde kalamaz.
Federal hükümet de konuyla ilgileniyor.
Want to eradicate the sanctuary.
Sığınma politikalarını kaldırmak istemiyoruz. Amacımız New York Emniyet Teşkilatı ile işbirliği yaparak suçluları tutuklayıp sokaklardan uzaklaştırmak için küçük değişiklikler yapmak.
Genalo, New York'ta göçmen suçlarına dair objektif verilerin mevcut olmadığını söylüyor.
The problem with trying to get
Göçmen suçları ya da vatandaş olmayanlarla ilgili veri toplamak zor. Çünkü New York'un sığınak statüsü işbirliğini engelliyor. New York Emniyeti'nin tutukladığı kişilere vatandaşı olduğu ülkeyi sorma yetkisi yok. Bu yüzden suç oranlarını doğru şekilde değerlendirmek zorlaşıyor.
Kent sakinleri göçmen suç tehdidinin abartılı mı yoksa gerçek mi olduğunu tartışıyor. Birçok evsiz göçmen Randalls Adası'nda çadırlarda kamp kurdu. Bazıları güvenlik sorunlarına dikkat çekiyor.
Dışarıda kendinizi güvende hissetmiyorsunuz çünkü çok fazla insan var ve bazıları silah taşıyor.
Aquí es peligroso.
Burada her şey tehlikeli. İnsanlar kavga ediyor ve ölüyor. Her şey oluyor.
Kent bu konuda bölünmüşken New York'un hem tüm sakinlerinin güvenliğini sağlayıp hem de sığınılabilecek bir şehir olma rolünü sürdürebilip sürdüremeyeceği belirsizliğini koruyor. Bu sorunun yanıtı kentin geleceğini ve politikalarını da şekillendirebilir.
Amerika Anayasa Mahkemesi'nin Haziran ayında aldığı bir karar ülke genelinde halka açık alanlarda yaşayan ve uyuyan kişilere ceza kesilmesini ve bu kişilerin tutuklanmasını kolaylaştırdı. Bu durum Amerika'daki yüz binlerce evsizi zor durumda bıraktı. V O A, ülkenin en büyük evsiz nüfusuna sahip eyaletlerinden Kaliforniya'nın bu sorunu çözmek için neler yaptığını inceledi.
Los Angeles Belediyesi yetkilileri Haziran ayında Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin kararının ardından evsizlere ait çadır kamplarını boşaltmaya başladı. Karar gidecek başka yerleri olmasa bile insanların halka açık alanlarda uyumasını yasaklıyor. Amerika genelinde evsiz sayısının altı yüz elli bin olduğu tahmin ediliyor. Kendisi de bir evsiz olan Sheridan, kendilerine karşı bir savaş açıldığını düşünüyor.
Burada olan şey şudur: evsizlere karşı savaş açtılar.
Sheridan, Wyoming'den Kaliforniya'ya taşınsa da hayallerinin gerçekleşmediğini ve son beş yıldır sokaklarda yaşadığını belirtiyor. Barınaklarda yaşamayı reddeden Sheridan, yardım tekliflerinin siyasi amaçlı olduğunu düşünüyor.
Bir sığınma evine ya da geçici konuta hiçbir zaman gitmememin nedeni şehir ve ilçeyle ilgili şikayetlerimin olmaması. Bunları sunan insanların gerçekten yardım etmeye çalışmadığını düşünüyorum. Yaptıkları tek şey siyasi kariyerlerini desteklemek.
Anayasa Mahkemesi'nin kararının ardından Kaliforniya Valisi Gavin Newsom, eyalet ve yerel yetkililerin evsiz kamplarını kaldırmasına izin veren bir idari emir imzaladı. Newsom amacının gerçekten yardım etmek olduğunu vurguluyor.
Bunun eylemi suç haline getirmekle ilgisi yok. Asıl suç gözetimimiz altında acı çeken ve ölen insanları ihmal etmektir. Suç, insanların tuvaletlerinin olmamasıdır. Gerçek suç, her gece hayatlarını tehlikeye atmalarıdır. İnsanlar ölü bulunuyor, bıçaklanarak öldürülüyor.
Newsom, Ağustos ayında iki yasa tasarısı imzaladı. Bunlardan biri kalacak yeri olmayan kişilerin otuz günden uzun süreli geçici konutlara taşınmasını kolaylaştırıyor. Diğeri ise eyalet genelinde uygun fiyatlı ek konutlar inşa edilmesini teşvik ediyor. Ancak bazı hukuk uzmanları bu önlemlerin yeterli olmadığını belirtiyor.
There aren't enough affordable housing units.
Yeterli sayıda uygun fiyatlı konut ve barınma alanı yok.
There aren't enough shelter spaces. There isn't anywhere for people to go.
İnsanların gidebileceği hiçbir yer yok.
Federal veriler Los Angeles ilçe sınırlarında ortalama bir gecede yetmiş beş binden fazla kişinin evsiz kaldığına işaret ediyor. Los Angeles'ta yaşayan ve çalışan Dash, bu sorunun kendisi gibi diğer kent sakinlerini de etkilediğini söylüyor.
It's, I mean, it's a really complicated issue.
Bu karmaşık bir konu.
Uh, I mean, I've had my experience with dealing with the homeless.
Evsizlerle ilgili tecrübelerim var.
I've been assaulted before.
Daha önce saldırıya uğradım. Polisin olaya dahil olduğu zamanlar oldu.
I've had uh, police involved.
Anayasa Mahkemesi'nin son kararı evsizlerin kent sokaklarından uzaklaştırılmasını kolaylaştırsa da bu karmaşık mesele henüz çözümden çok uzak.
İstilacı bitki ve hayvanlar yabancı oldukları bir bölgeye yayılmaya başlayınca gıda kaynaklarını kurutuyor. Taşıdıkları hastalıklarla da dünya genelinde her yıl tahminen yarım trilyon dolar zarara yol açıyor. Türkçe'ye yılanbaş adıyla çevrilebilecek Asya kökenli bir balık Washington yakınlarındaki su yollarını istila ettiğinde uzmanlar besin zincirindeki rekabetin ortadan kalkabileceği ve ekosistemin alt üst olabileceği uyarısında bulunmuştu. Bu uyarının üzerinden yıllar geçti ancak sonuçlar sadece bu uyarılarla sınırlı kalmadı.
Oh, there, that was a snake there.
Mike Seliki, başkent Washington'a bir saat uzaklıktaki Virginia'nın Fredericksburg kentinde hava uygunsa çoğu sabah bu dereye gidiyor. Bir zamanlar bu bölgede tehdit olarak görülen yılanbaş balıklarının oltasına takılmasını bekliyor.
To me, it's the best fish that ever hit the United States.
Bana göre bu Amerika'nın en iyi balığı. Her türlü suya ulaşabilmesini, dolayısıyla herkesin bu balığın lezzetini keşfetmesini bekliyorum.
I hope it winds up going in every body of water so everybody can enjoy it.
Seliki, Washington bölgesinin önemli su yataklarından biri olan Potomac Nehri'ne dökülen sığ bir giriş olan Potomac Deresi'nde yılanbaşların bölgeye ilk ulaştığı günden beri yirmi yıldır balık avlıyor.
Yeah! The water's very shallow, it's very grassy, and that's their perfect habitat.
Su çok sığ ve otlu. Bu nedenle mükemmel bir yaşam alanı sağlıyor.
See the way they're shaped? All right, even on the bottom jaw.
Asya kıtasına özgü bir balık olan yılanbaşlar yirmi yıl önce bölge sularına ilk kez ulaştıklarında yetkililer alarma geçmişti. Dişleri olan bu balıklar seksen beş santimetreye kadar büyüyebiliyor, hava soluyabiliyor ve su dışında birkaç gün hayatta kalabiliyor. Bilim insanları zararlı olduğunu düşündükleri bu balıkların yerli balıkları tehdit edeceğinden endişe ediyordu.
What was driving the fear was that the abundance of snakeheads would get so high, um, they would just overwhelm the system.
Yılanbaşların bolluğunun artarak ekosistemi bozacağından korkuluyordu ancak böyle bir durum hiç yaşanmadı.
Balıkçılık konusunda uzman biyolog John Odenkirk, yılanbaşların su yollarını tamamen ele geçirmediğini belirtiyor. Bunun nedeni kuşlar ve diğer avcı balıkların onları avlaması. Ayrıca yılanbaşın doğal avlarının küçük balıklar dahil onları varlığına uyum sağladığını söylüyor.
Bu nedenle yılanbaşların en çok avlandığı türler azalmadı.
So the species
Ayrıca dışarıdaki sayılarına baktığınızda bu türlerin ekosistem üzerinde büyük bir etkisi olmadığını da görebilirsiniz.
Bununla birlikte yılanbaşlar için bir alıcı pazarı da mevcut. Seliki, keskin balık kokusu olmayan beyaz etinin yılanbaşları sevilen bir lezzet haline getirdiğini belirtiyor.
Like swimming chicken. This is the most heartiest piece of meat that you'll ever get.
Yüzen tavuk gibi yiyebileceğiniz en doyurucu et.
Yılanbaşların ekosistem üzerinde belirgin bir olumsuz etkisi olmasa da uzmanlar istilacı türlere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor.
They get in.
Get in somewhere different.
Yılanbaşlar farklı bir bölgeye girerlerse nesli tükenmekte olan veya tehdit altında bir balık türünün yaşadığı ya da balık topluluğunun çeşitliliğinin az olduğu bir alanda istenmeyen etkiler yaratabilirler.
Maybe we have a threatened endangered fish, uh, or they don't, not as much diversity in the fish community. There could be some impacts, unwanted impacts in a situation like that. So there's still, that's the hesitancy to sort of embrace the fish uh, all across the board.
Bu da yılanbaşları her yönüyle sahiplenme konusunda bir tereddüt yaratıyor.
Yıllar önce eyalet yetkilileri yılanbaş yakalayan kişilere bu balıkları öldürmelerini tavsiye ediyordu. Ancak son yapılan bir eyalet araştırması yılanbaş yakalayanların yaklaşık yüzde kırkının artık bu balıkları doğal yaşamlarına geri bıraktığını ortaya koydu.
Şimdi de Amerika'da geride bıraktığımız hafta olan bitene kısaca yakından bakalım. Georgia eyaletinin Winder kentindeki Apalachee Lisesi'nde dört Eylül'de düzenlenen silahlı saldırıda iki öğrenci ve iki öğretmen hayatını kaybetti. Gözaltına alınan on dört yaşındaki şüpheli Colt Gray yetişkin hukukuna göre yargılanacak. F B I geçen yıl şüphelinin evinde silahlı tehditlerle ilgili araştırma yaptığını ancak o dönemde ek güvenlik önlemi alınmadığını açıkladı. Başkan Biden silah şiddeti kurbanlarını anarak Cumhuriyetçileri silah güvenliği yasasını geçirmeye çağırdı. Başkan Yardımcısı Kamala Harris ve Cumhuriyetçi Başkan Adayı Donald Trump da olayla ilgili taziye mesajlarını paylaştı. Amerika'da son yirmi yılda birçok okul ve üniversitede silahlı saldırılar yaşandı. Bunlar arasında en ölümcülü iki bin yedide Virginia Tech'te otuzdan fazla kişinin ölümüne yol açan saldırı oldu. Çarşamba günkü saldırı ülkedeki silah yasaları ve anayasanın ikinci ek maddesi üzerine tartışmaları yeniden alevlendirdi. NASA Uluslararası Uzay İstasyonu'nda mahsur kalan astronotlar Butch Wilmore ve Suni Williams'ı kurtarmak için SpaceX'in Crew dokuz görevinde mürettebat değişikliği yaptı. Wilmore ve Williams beş Haziran'da Boeing'in Starliner kapsülüyle uzay istasyonuna gitmişti. Starliner'daki arızalar nedeniyle astronotlar mahsur kaldı. NASA bu iki astronotun dönüşünü SpaceX aracılığıyla sağlayacak ve yeni düzenlemeye göre bir NASA astronotu ve Rus kozmonot Crew dokuz ekibinin bir parçası olarak Şubat iki bin yirmi beşte istasyona gidecek ve mahsur kalan astronotları dünyaya geri getirecek. Starliner'ın dönüşü ise mürettebatsız olacak. Astronotların mahsur kalması Boeing için büyük bir darbe anlamına geliyor. Starliner yıllardır süren gecikmeler ve maliyet artışları nedeniyle eleştiriliyordu ve bu görevle programını canlandırmayı umuyordu. Ancak yaşanan sorunlar bu umutları tehlikeye soktu. Türkiye'de de büyük bir izleyici kitlesine sahip olan H B O dizisi Game of Thrones, yani taht oyunlarının hayranları için büyük bir fırsat var. Ekim ayında dizinin iki binden fazla ürününden oluşan koleksiyonu açık artırmaya çıkıyor.
Jaime Lannister'ın zırhı, Jon Snow'un kılıcı, Daenerys Targaryen'ın ejderha baskılı pelerinleri ve demir tahtın eritilmiş bir versiyonu gibi değerli parçalar beş yüz ile yirmi bin dolar arasında değişen başlangıç teklifleriyle satışa sunulacak. Açık artırma on on iki Ekim'de yapılacak ve ürünler on yedi Eylül'den itibaren dört Ekim'e kadar Heritage Auctions'ın New York ve Londra şubelerinde görülebilecek. H B O'nun yapım planlama başkan yardımcısı Jay Rowe bu müzayedenin hayranlara dizinin tarihinden bir parçayı evlerine götürme şansı sunduğunu belirtti. Kaliforniya'nın San Diego kentindeki Humane Society'nin Ramona Yaban Hayatı Merkezi'ne götürülen dokuz çakal yavrusu doğaya geri salındı. Pazartesi günü yapılan açıklamada çakalların yaklaşık altı aylık olduğu ve Eagle Peak koruma alanında bırakıldığı belirtildi. dört altı haftalık çakallar Mart ve Mayıs ayları arasında savunmasız durumda bulunup merkeze getirilmişti. Başlangıçta biberonla beslenen yavrular doğal yaşama dönebilmeleri için özel olarak eğitildi. Amerika'da olan biteni siyaset dışı gündemden kesitleri aktarmaya çalıştık. Bize merak ettiklerinizi, programda görmek istediklerinizi her zaman iletebilirsiniz. E-mail adresimiz t r et voanews nokta com, YouTube'da da V O A Türkçe adresinde Amerika'da Yaşam'a ve tüm programlarımıza ulaşabilirsiniz. Hafta yine bu ekranda ben Mehtap Çolak Yılmaz. Yönetmenimiz Üzeyir Yanar'la birlikte karşınızda olacağız. Hoşça kalın.